Tekbirler getirildi, dualar edildi.
An zikrillahi ve ikamis salah ila ahiril ayet.
Şu anda musallada bulunan değerli büyüğümüz Oğuzhan Asiltürk abimize şu anda Hakk'a uğurlarken artık son görevimizi yapıyoruz.
Türk siyasetinin duayen isimlerinden Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk, işte bu görüntülerle son yolculuğuna uğurlandı. Zatürreye bağlı nefes darlığı şikayetiyle 86 yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Oğuzhan Asiltürk için Hacı Bayram Veli Camii'nde cenaze töreni düzenlendi.
Merhum Oğuzhan Asiltürk beyefendi için şahitlik ediyoruz ki o hayatında hep en güzel amel işlemeye çalıştı.
Cenaze törenine Başkan Recep Tayyip Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'yla muhalefet partilerinin genel başkanları katıldı.
Gençlik yıllarımızdan itibaren muharefemizin olduğu, tanıştığımız değerli büyüğüm Oğuzhan abimizle birlikte uzun yıllar bir arada olduk. Özellikle de devlet adamlığından tutunuz, tabii bakanlıklarıyla birlikte de siyaset hayatı içerisinde bu ülkeye, bu millete çok büyük emekleri geçti, çok büyük gayretleri oldu. Rabbim inşallah sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr-ı cem eylesin. Ve bu yolculukta da bizleri yalnız komasın. Dualarımızı ihmal etmediğimize inanıyorum. Haklarımızı helal ettik ve inşallah cennetiyle, cemaliyle de bizleri müşerref kılsın.
Asiltürk'ün cenazesi törenin ardından Cebeci Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Oğuzhan Asiltürk, 1987 Anayasa Referandumuyla yasağının kalkmasının ardından ilk kongrede Refah Partisi'nin genel sekreteri oldu.
Gerçekten istenilen insan haklarını, istenilen demokrasiyi
Saadet Partisi'nin kurucuları arasında yer alan Asiltürk, Necmettin Erbakan'ın vefatından sonra Saadet Partisi'nin Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı'na seçildi.
tahammül edemiyorlar dedi. Halbuki ondan birkaç gün önce.
Evli ve 4 çocuk babası olan Oğuzhan Asiltürk'ün Sosyal Yapının Güçlendirilmesi adlı bir de kitabı bulunuyor.